Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Tecvid derslerine devam ediyoruz inşallah. Ve bugünkü konumuz da izhar. İzhar, meydana çıkarmak, göstermek yani açık bir şekilde okumak demektir. Bu izharı yaparken de dilin ucu damağa yapıştırarak yapılır. İzhar harfleri 6 tanedir. Bunlar da H, H, Ayın, Gayın, Hemze ve H harfleridir. İzhar harfleri 6 tanedir. H, H, Ayın, Gayın, Hemze ve H harfleridir. Şimdi bir kelimede tenvin veya sakin nundan sonra bu 6 harften biri gelirse o zaman izhar olur. Yani açık bir şekilde yazıldığı gibi okunur. Örneklere bir bakalım arkadaşlarım. Gafurun halimün. Tenvin neydi arkadaşlar? İki üstün, iki esre ve iki ötreydi. Sakin nun da cezimli nundu. Burada tenvin yani iki ötre gelmiştir. Ve ondan sonra da izhar harflerinden H geldiği için buradaki tecvidimiz izhardır ve açık bir şekilde okunur. Gafurun halimün şeklinde. Men amene. Burada arkadaşlar cezimli nun geldi. Bakın sakin nundan sonra izhar harflerinden hemze gelmiştir. Ve burası tecvid kuralımız izhardır. Açık bir şekilde okunur. Men amene şeklinde. Bakın bin, min qabli derken burada sakin nundan sonra kaf harfi gelmiştir. İzhar harflerinin arasında kaf var mı? Hayır, yok. O zaman burası izhar olmaz. İlerleyen günlerde öğreneceğimiz ihfa tecvidi olur. Arkadaşlar böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.